Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yemek getireceğim. Getirdim. Değil mi kışım? Değil mi küçük? Sağ acıkmış. Okula gittik geldik, sabah verdik. Dur kızım, kaçmıyorum ben, dur. Pilav milav ne ararsan var içinde. Kızım at mı kovalıyor? Atlı mı kovalıyor? Pilavdan şöyle alayım koyayım. Kızım sana şöyle alayım. Şöyle pilavıyla koyayım. Şöyle alayım. Pilavıyla koyayım. Garibe daha çok pilav düşecek de küçüğe de bayağı verdik. Dur. Çekil çocuğum. Çocuğum evladım. Ne yapıyorsun sen ayağımın altında? Bak hele patisiyle çekecek de alacak. Çok mu akıllısın? He? Bunu hangisine? Bunu en atayım. <clears throat> Ölüyorum baş ağrısından doğru. Reis. Gece baktım köpekler havlıyor. Çıktım bir geldim. Şurada bir şey var. Küşt diyorum gitmiyor. Hoş diyorum gitmiyor. Galiba aldım elime. Direkt beni bir asıldı. Enikte boşandı ondan sonra. Beni bir düşürdü, bir yuvarladı garip silah çukurun içinde çamurdu.
Bu kurusu şimdi böyle öğlen öğünü bu. Akşam sütlü ekmek. Pay. Tavuk artı pay işte. Tavuk kanadı olur. Başka bir şey, başka bir şey.
Denemek için aradım. Artık dinlemek için. Sırf denemek için aradım.
Küçük. Bayağı koyun doldu. Mısırlar Allah'ın izniyle çıkmış arkadaşlar. Tüm çıkmış maşallah mısırlar. Sırayı vermiş. Yarın akşama kadar tüm sıralanır. Sırasız bir kalmaz. Bunlar niye götürmemişler yerine ya? Üf, baş ağrısından ölüyorum ya. Öyle bir baş ağrısı var ki doğru kafanı tutup yumrukluya yumrukluya oraya buraya vura vura rahatlatmak istiyor. Şöyle biz bir devam edelim. Bu ne işe yarıyor ya? Bir şey buldum, bir işe yarıyor da ne? Vıçk. Vıçk. Harbi çok yavaş, çok sıcak ya. Burası bayağı sıcak hem de. Şöyle tüm kapalı. Size buzağları da göstereyim. Bu videoyu kısa bitireceğim. Me. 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 Gel. Hadi bakayım. Dur. Bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Durun bugün de gariple bitirelim. Dünkü videoyu Casper'la bitirdiydik. Garip. Şşt, bana bak. Şşt. Bana bak. Şşt. Bitirelim.